İsrail Hava Kuvvetleri İran'a ait F on dört Tomcat. Bak görüntüsünü yayınladılar. Şu anda geliyor ekrana. Ee, Tomcat jetlerini vurduğu görüntüleri paylaştı. Nasıl bir jettir bu F on dört, sen biliyor musun abi?
Biliyorum, çok tedavülden kalkmış Amerika'nın eskileri Ahmet Bey.
Ha, İran'a aitmiş ama.
Evet, zaten İran'da F dört, F beş, F dört, F beş bir
Şah, o zaman elli yıllık bir uçak yani.
Uçup uçmadığı bile <laughs> belli değil yani.
de evet,
Ee, anladım.
Ama yok.
F dört, Evet, F dört, F beş ve F on dörtler var.
Eski tip bir uçak mı?
Başka yok.
F on dört jetlerini vurduğu görüntüleri paylaşmış. Bu görüntülerden ne anlıyoruz biz yani? Tahran'da mı vuruyor bunları şimdi yani?
Artık hangi hava üstündeyse, evet, yerdeki uçağı vuruyor.
Yerdeki uçağı vuruyor.
Bu F'lerin hepsi Şah'ın zamanından kalma, devrimden sonra.
F'ler canla, şeyden mi kalma?
Amerika'nın ilk teknolojileri neredeyse Ahmet Bey.
Bu, ama İran'ın da bir cevabı var. İran'dan yapılan açıklamada diyorlar ki Tebriz'de bir İsrail uçağını düşürdük. Bunun henüz görüntüsü yok. Ee, Tebriz'de İranlılar diyorlar, bunu iddia ediyorlar. Bir İsrail uçağını vurduk diyor. Ee, İsrail İran uçağını vurduk diyor. İşte bu F on dört eski tip bir uçak yerde vuruluyor. Demek ki Tahran'a yaptıkları saldırılardan bir şey.
evet. Doğru.
Ee, kim diyor F otuz beş? Ha, şeyler mi? Tamam, bir dakika. Şimdi bir bunu yayınlıyorlar. İranlılar da diyorlar ki biz Tebriz'de bir İsrail uçağını düşürdük. Hatta diyorlar düşürdüğümüz uçak F otuz beş diyorlar. İsrail'in düşürdüğümüz uçak.
Daha önce de bu
Ama yani bu bu sadece İran'ın yaptığı bir açıklama değil mi?
Yani demese daha iyi olurdu bence.
Teyit edilmiş. Nasıl?
Bunu demese bile daha iyiydi. iki yüz uçak geliyor, bütün İran'ı harmanlıyor, bombalıyor, bir tanesini düşürüyorsun.
Ahmet Bey, bana da geldi bilgi şimdi İran'dan.
Bari söyleme ya.
Çok önemli ama bir F otuz beş.
Görüntüsünü yayınlamaları lazım.
Hayır, F otuz beş düşürmek çok önemli abi yani.
Ama F otuz beşlerin düşmesi önemli.
Ne kadar önemli olursa olsun adam iki yüz uçakla harmanlıyor ya.
Hakan abi şu anda psikolojik üstünlüğe oynanıyor.
Ha, F otuz beşi kesinleştirmişler.
Psikolojik üstünlük. Yani İsrail de aynı şeyi yapıyor. İşte Tel Aviv'i boşalt ne de şey Tahran'ı boşalt ne demek?
Evet.
Psikolojik üstünlük sağlama amaçlı. O da çıktı dedi ki asıl siz Tel Aviv'i boşaltın diye. O yüzden bu görüntüler psikolojik.
Ya onları desin. Bak o lafı anlarım da iki yüz uçaktan bir tanesini düşürdüğü pek benim aklım.
Yok, yok kabul ediyorum
Yani onu olumlu bir algı olarak
Zaten
ama şey kendi
almıyorum.
o yap, yapay
halkına psikolojik üstünlük açısından
Peki.
yapay zeka ile o görüntü e, yaratıldı falan diye bir şaya dolandı o haber.
Am
Hangi görüntü?
İran'ın düşürdüğünü iddia ettiği uçakla ilgili görüntülerin yapay zeka tarafından
O şey, o
Ya ben onu demiyorum.
ama
Amerikan uçağı.
Başka bir şey söylüyor. Yani
sallandırıldı.
Ben diyorum ki iki yüz uçakta bir uçak düşürmüşsün.
Ahmet Bey yalnız yalnız
Bari beş on tane düşür, üç tane düşür.
ya birinin ne anlamı var diyor Hakan abi yani.
Bir tane düştüm diye ne anlamı var ya? Bunu söyleme bile.
İsmet Özçelik.
Aslında
Bu övünülecek bir şey değil yani.
e, şimdi gelen bilgi eş, bu haberin duyulmasıyla birlikte dünyada Lockheed Martin'in hisseleri de düşüşe geçmiş. Bu üçüncü uçak oluyor F otuz beş. Ee, yani F otuz beşin özelliği zaten dokunulmaz, gözünmez, kimse vuramazdı. Ee, yani hisse senetlerinde düşmesi bence doğruluyor olayı.
İsmet abi bir F otuz beş düştü diye o hisseler düşmez ya.
Yunus bakabilirse e, Amerika'nın borsasına görebilir orada.
İsmet abi bir F otuz beş düşürüldü diye hisseler düşmez diye düşünüyorum ama yine de sen bilirsin tabii. Senin e, şeyini
Benim
Ama bir yolcu uçağı
Ama
yık, yıkmak istemem yani.
düşünce Airbus'un hisseleri düşüyor.
yani bu
Pardon?
Bir yolcu uçağı düştüğünde Airbus'un
bakın daha önce de oldu. İlk iddiadan sonra da oldu.
Ama F otuz beş ilk defa düşürülmüyor ki yani.
Boeing.
Dünyada F otuz beş her düştüğünde hisseler düşerse olmaz yani biraz.
Savaşta ilk kez düşürülüyor.
benim ama İranlı bir gazeteci arkadaşım yazıyor.
Savaşta ilk kez düşürülüyor.
Diyor ki toplamda dört tane düştü.
Başka o yok şu ana kadar.
Dört.
Üç Tahran, bir Tebriz'de, toplamda dört.
Savaşta da ilk kez deneniyor ama.
Beyler, arkadaşlar, şimdi ben gerçekten İsrail tarafından verilen bilgileri de büyük bir kuşkuyla karşılıyorum ve çok iyi teyit etmeye çalışıyorum. İran tarafından verilen bilgileri
Aynen.
Doğru.
de teyit etmeye çalışıyorum.
Tabii ki.
Çünkü e, ikisi de büyük bir medya savaşı veriyorlar.
Çok doğru.
Ayrıca yani füzelerle verdikleri savaşın bir benzerini medya aracılığıyla da veriyorlar.
Doğru.
Araya fake görüntüler karışıyor, yapay zeka görüntüleri karışıyor. İkisi de. Dolayısıyla sadece İsrail haberlerine dayanarak verilen bilgileri de kuşkuyla karşılamak lazım. Sadece İran tarafına dayanarak verilen kuş, kuşkuyla karşılamak lazım. Ama şurası bir gerçek ki İran ilk günkü şoku atlattı ve İsrail'e iki üç gündür tahribat yaratıyor. Bu bir gerçek, realite.
Doğru.
Bu saklanacak bir şey değil.
Doğru. Doğru.
İsrail ilk kez füze yiyor. İlk kez enkaz görüyor. Tarihinde ilk kez. İlk kez şaşkın. İlk kez panikte. Yani en azından ahalisi.
Katılıyorum.
Yani
Amerika ve İngiltere'den yardım istedi ya ve bunu dünyaya ilan etti. Yani
bu, bir, bu gerçeklik ama dört F otuz beş mi düşürdü? üç F otuz beş mi? Bunlar e, teyit edilmeye her zaman muhtaç. Yani onu söylemeye çalışıyorum. Aynı şekilde İsrail'in verdiği bilgileri de teyit etmek gerekir yani.
Ahmet Bey, bir de şey var. Mesela İran e, bütün saldırıyı havadan alıyor. E, saldır, saldırı uçaklarıyla. E, İsrail'in askeri hava üsleri belli. Orada sadece pistleri vursa, uçakları kalkamaz hale getirse büyük kazanç elde eder.
O zaman abi bir telefon et istersen İran Genelkurmay Başkanı.
Hayır yani şu görüntü bana şimdi onu hatırlatıyor.
<laughs> Yani
Burada
bana ne söylüyorsun yani o, o
belki seyreden vardır. Ee,
Askeri danışman olarak görevlendirelim Hamaney'i.
görevlendirelim Coşkun'u, evet.
Ama onu düşünmüşlerdir ya komutan. Başka bir sebep vardır yani.
abi ne sebep olabilir? Her yeri vuruyorsun.
Peki.
Peki e, Onur, eğer son dakika yoksa şu şeyi bir...
Bu Hamenei konusu
Ha ha çok özür dilerim.
Ha, ben de bir cümle söyleyeceğim
estağfurullah.
Çok pardon, tamam tamam.
düşenden. Hayır.
Şimdi e, İsrail
Netanyahu dedi ki Hamaney'i öldürebiliriz. Hamaney'in öldürülmesi olayı bitirir.
dedi, Trump da izin ver, Trump'ın da izin vermediğini söyledi.
Onu bilmiyoruz.
Şimdi teknik olarak baktığında ya da bugüne kadar İsrail'in yaptıklarına baktığında Hamaney'i öldürebileceğine ilişkin bir algı dünyanın her yerinde var. Evet, teknik olarak yapabilir, istihbari bilgilere sahip vesaire. Ama öldürür mü? Soru burada. Bence de Öldüre, öldüreceğini düşünmüyorum. Niye? Şimdi bakın Amerika kaosu seviyor ya da İsrail kaosu seviyor ama kontrol edebilecekleri kaosu seviyor. Eğer Hamenei öldürülürse bu kaosu kontrol edemez.
Harita.
Kontrol edemeyeceği bir kaosun içine de Orta Doğu'yu sokmaz.
Bir.
Dolayısıyla ben en azından bu süreçte Hamenei'yi öldüreceğini düşünmüyorum. Bu F otuz beş konusuna gelince e, burada evet doğru söylüyor Hakan Bayrakçı. Ya iki yüz uçak saldırmış, bir tane uçağı düşürdün diye onun reklamını yapıyorsun. Olay şu, F otuz beşin bir algısı var.
Tabii.
Son teknoloji, Amerikan rüyası ya da Amerikan mucizesi vesaire.
Tabii. İran'da elli yıldır ambargo yiyor, doğru dürüst teknolojiye sahip değil diye biliniyor.
Ha. Evet.
Onun algısı da bu.
Buradan, buradan bir algı operasyonu yapmaya çalışıyor. Ben F otuz beşini düşürdüm kardeşim.
Yani ben F otuz beşi düşürebilecek kabiliyete sahibim demeye çalışıyor.
Evet. Evet.
Anlıyorum da işte halk onu bilmez yani. Halktaki algısı farklı işte.
Ahmet Bey, ya ben burada biraz farklı düşünüyorum. O da hani farklı düşünüyorum derken böyle bir tehlikenin olduğunu düşünüyorum. Çünkü Hamaney'i öldürme tehlikesi.
Hangi tehlikenin? Öldürebileceklerini.
Çünkü diyor ki o cümlenin başında Hamaney'e suikast düzenleme olasılığını göz ardı etmiyorum diyor.
Peki Hamaney'i mesela yerin yedi kat dibine korumak için alabilirler. Orada bir takım şey sığınaklar oluşturmuşlar. Ona rağmen mi öldürebilir?
Yerin otuz beş metre altında vurdu.
Şöyle, şöyle Ahmet Bey,
Bir başka İran liderini, neydi adı?
Bu olabilir ama.
yani şöyle bir noktada, yani savaşta sıkıştığı ya da savaşı yaymak istediği noktada en önemli silah.
Tam senaryosu da hazır edildi dediği olabilir.
Çünkü Netanyahu lider konseptini uyguluyor. Bak, Hizbullah'ın liderini öldürdü. Hamas'ın liderini öldürdü. Hamas'ın askeri kanadının liderini öldürdü. Reisinin işte helikopteri kuşkulu düştü. Bir noktada yani Netanyahu'dan mantıklı bir şey beklememek lazım. Tam tersine yaymak istediğinde o kritik aşamada Hamaney'i de vurabilir. Hamaney'in hayatı da tehlikededir.
Olabilir. Olabilir ama ben
Bu senaryo ihtimalini değiştirmiyor. Ben o, olabilir diyorum. Katılıyorum. Niye biliyor musun? Pardon. Amerika'da bu olayda bak ben demiştim vurma diye diyecek. Onun senaryosu da
hayır, hayır.
He.
tutacak.
Yok ben ben sadece şuna, şu benim mantığımı kafam kafam almıyor yani şu işin şu
Olabilir dolayısıyla.
Tamam.
kısmına. Yani bu kadar hedefteki bir liderini eğer İran koruyamayacaksa, İsrail'in nokta atışıyla istihbaratından filan koruyamayacaksa zaten kapatsın dükkanı gitsin yani.
Doğru.
Hamaney'i koruyamayan bir İran olmaz.
Ama İran'ın bu konuda zaafı olduğu çıktı ortaya.
Zaafı var Ahmet Bey.
Ama o zaaf, zaaftan sonra tam zaaf ortaya çıktı, vuruldun, savaştasın.
Var, var öyle bir zaaf var.
Hala Hamaney konusunda bir koruma iradesi gerçekleştiremiyorsan, tekniği geliştiremiyorsan zaten yapacak bir şey yok.
Şimdi e, ondan ondan fazla bu e, nükleerde çalışan bilim adamı öldürüldü ve onların iş iş içerideki işbirlikçilerini bulup bulmadığına ilişkin bir bilgi yok.
Dükkanı kapat git. Tamam. Onu bak bir, bir daha söylüyorum.
Bulsaydı açıklardı İran.
İran ilk gün saldırılarda Fos çıktı. Çok kötü bir duruma düştü.
Evet.
Generallerini öldürdüler. Bilim insanlarını öldürdüler.
Tamam.
Tamam. Sonra bu şoku atlattıklarını söylüyorlar. Karşı saldırıya geçtiler. Tahribat yapıyorlar. Şimdi burada bu aşamada Hamaney gibi sembolik en büyük ön en önem verdikleri isim İran devletiyle eşdeğer görülen bir Şii lider, dini lider korunamıyorsa diyorum ben. Yani buna rağmen, bu şoklara rağmen o zaman yapacak bir şey yok.
Ahmet Bey, orada İran'ın bir hakkını teslim edebilir miyim? Şöyle, e, evet ilk gece başarısızdı. Yani Cuma sıfır iki otuzda, fakat orada şu rol oynadı. Müzakereler devam ederken pazar günü Umman'da toplantı olacaktı, müzakere masası.
Mazeret olmaz Melik.
O bir mazeret
Olmaz,
Ama abi
değil.
mazeret.
O bir mazeret değil.
gerçekten ondan dolayı boşa düştüler.
Ama şöyle Ahmet Bey,
Hayır.
İhtimal vermediler pazar öncesi olacağını.
şimdi Ahmet Bey, Çinliler, Çinliler, Çinliler bu
Bekleniyordu ya. Bağıra bağıra geldiler.
Yani
savaşı, benim aldığım bilgi, Çinliler bu savaşı üç gün önceden İran'a bildiriyorlar.
Neyse.
Diyorlar ki, yani uzatmayayım ama şunu söyleyeyim. Sizin tüm haberleşme sisteminizi İsrail ele geçirmiş ve nokta olarak önemli şahsiyetlerinizin nokta olarak konumlarını da belirlemiş. Şimdi buna rağmen tedbir almadı. Normalde değil mi bu olaylardan sonra Hamaney'i yerin yedi katı altında bir yerde muhafaza etmeleri lazım ama İran'ın bu konuda zaafları var ve haberleşme sistemlerini hala takip ediyorlar.
Tamam.
Ben böyle bir tehlikeyi varit görüyorum.
Dini liderini koruyamayan, bu tekniği geliştiremeyen bir ülkenin <clears throat> yani direniş gücü sorgulanır abi.
Olabilir. Sorgulanır.
katılıyorum. Birebir katılıyorum.
Olmaz yani. Ben de diyorum ki yani bu kadar şoku yaşamış, bu kadar lider öldürülmüş, Netanyahu'nun bu çılgınlığı, ben bu çılgınlığı yapmaz demiyorum.
Tabii. Evet.
Yani ben öyle bir şey demedim. Ben sadece e, yapamaz diyorum.
Yapamazdı.
Yani neye dayanarak söylüyorum? Bir şeye dayanarak söylemiyorum. Mantığıma dayanarak söylüyorum. Yani bu kadar şoku yaşamış bir ülkenin savaşta en önemli liderini koruyamaması büyük bir problem olur yani kendileri açısından.
Ben öyle bir tehlike ve, ve zaaf görüyorum Ahmet Bey.
Bir şey söyleyebilir miyim bu noktada?
Ciddiye almak lazım.
Ülkemizde evet.
İtibar kaybıdır en azından.
Çok büyük.
Şimdi İranlıların söylediği
Vallahi şimdiye kadar zaten Netanyahu da ona oynuyor. Bu bir aynı zamanda kırılma noktası olur. Buyur canım.
İranlıların söylediği şu, bu ilk şok saldırıda Genelkurmay Başkanı'nın, devrim muhafızlarının komutanının öldürülmesinde ileri derecede yapay zeka kullanıldığı bir,
Komutanım.
İleri derece.
yapay zekanın kullanıldığını söylüyorlar. Bir de istihbarat zaafı, yani içeriye sızma olayı, kendi tabirleriyle
Sızma.
Bunları biliyoruz.
nüfuzilerin çok ileri derece ileriye gittiğinde biliyoruz. Şöyle, bizdeki mesela FETÖ terör örgütünün devletin kılcal damarlarına e, sızması gibi İran'da da Mossad ajanları ve Mossad'a çalışan İranlılar bilerek veya bilmeyerek, yani bu
Ama Cevat Bey, orada şu da etkili oldu. Bakın bu şey değil, İran'ı koyup kollamak anlamında değil de. Şimdi Trump aynı gece, Perşembe gece Saldırıdan üç dört saat önce bir soru bir soru üzerine dedi ki müzakere masası İran için bir çıkış yolu,
Gaflete düşürdü diyor.
Evet.
buradan barış çıkmasını bekliyorum.
Tamam, gaflete düşürdüler diyor.
Evet ya.
Evet.
Düşmeyeceksin abi, gaflete düşme.
Yani
Yani herkes
Devlet bu yani.
evet.
pazar günü son tur seçimden son
Tabii tabii.
O bir oyalama taktiği de
müzakereden sonra
Ben ben size bir şey
olabilir.
bekliyordu.
sorabilir miyim?
Evet.
Şu konuyu kapatmak istiyorum. Sizce İran şu anda Hamaney'i herhangi bir saldırıdan koruyor mudur?
Elinden geleni yapıyor korumak için, o kadar diyebiliriz ancak.